Mısır'da yaşayan, evli, bir çocuğu, bir oğlu olan Numan isimli bir kişi fakir bir hayatı var. Bir tane deveye sahip. O deveyle insanlara parası karşılığında su satıyor. Böyle mutlu, kıt kanaat geçiniyorlar. Bu Numan'ın oğlu okula gitme çağına geldiği zaman onu hemen işte bir hocaya götürüyor ve Kur'an-ı Kerim'i öğretmesini, Kur'an-ı Kerim'i bilmesini istiyor. Hoca da diyor ki, evet diyor, öğretirim ama diyor, öyle diyor şey olmaz, mutlaka bir karşılığı olmalı. Bunun karşılığını eğer verirsen ben senin oğlunu yetiştiririm diyor. Numan da okumayı, böyle bilgili olmayı çok istediği için, işte ben bilgili olamadım, ben okuyamadım ama oğlum okusun istediği için tamam diyor. Ben de diyor şey yapacağım diyor, biraz diyor para biriktireceğim, senin istediğin karşılığı vereceğim diyor. Numan'ın oğlu çok zeki, çok akıllı. Müthiş bir hızla, müthiş bir süratle hocanın bütün verdiği bilgileri alıyor ve çok kısa sürede tamamlıyor, eğitimini tamamlıyor. Geliyor babasına diyor ki, babacım diyor, ben diyor eğitimimi aldım, şimdi diyor sıra sende. Hoca diyor seni istiyor diyor, seni çağırıyor diyor. Fakat Numan hocaya vereceği ücreti henüz toparlayamamış. O gece sabaha kadar hani doluya koyuyor almıyor, boşa koyuyor almıyor derler ya, öyle düşünmüş düşünmüş, hiçbir çıkış yol bulamamış. Bu sefer sabahleyin devesini almış götürmüş pazara, devesini satmış, devesinden almış olduğu parayı getirmiş hoca efendiye vermiş. Verdikten sonra böyle sessiz bir şekilde evinin yolunu tutmuş. İşte karısına ne diyecek, ne cevap verecek onları düşünüyor. Böyle eve gelince karısı da hani devede yok görünce bu sefer müthiş sinirleniyor, müthiş bağırmaya başlıyor. Ne olacak şimdi? Biz ne yiyip ne içeceğiz? Okutmasaydın, senin gibi bu da su satsaydı. Yani geçinip giderdik, ne gerek vardı? Şimdi ne yapacağız? Böyle söyledikçe söylüyor, söyledikçe söylüyor. Numan müthiş derecede üzülüyor. Karısına cevap da veremiyor. Sessizce odasına çekiliyor. Hemen yorganı kafasına çekiyor. Sessiz durmaya başlıyor. O arada uyuyor.
Uyuyunca uykusunda böyle ak saçlı, işte beyaz sakallı bir pir bir ihtiyar Numan'a diyor ki, oğlum diyor kalk diyor, senin rızkın diyor Şam'da. Öyle deyince hemen bir uyanıyor, bakıyor etrafta kimse yok, tekrar sessizce yatıyor. Bu sefer yine aynı kişiyi görüyor. Üçüncüde yine aynı kişiyi görüyor. Oğlum diyor kalk, Şam'a git, senin rızkın Şam'da. Numan geliyor, işte bunu karısına anlatıyor. Diyor böyle böyle diyor, işte böyle gördüm. Karısı yine hiddetleniyor. Tabii diyor, şimdi deveyi sattın diyor. Bizi de diyor çocukla diyor tek başımıza bırakacağım. Sen çekip kaçıp gideceksin. Hayır diyor, gidemezsin. Adam ne kadar yalvardıysa önce kadın kabul etmiyor. Reddediyor. Hayır diyor, bizi bırakamazsın. Biz de seninle geleceğiz. Anca beraber kanca beraber. Ya diyor önce ben bir gideyim. Bakayım rızkı eğer oradaysa göreyim, kazanayım. Ondan sonra gelir sizleri de alırım diyor. Neyse zar zor karısını ikna ediyor. Hazırlanıyor, Şam'a gidiyor. Yani Şam'a gitmek üzere yola çıkıyor. Sonra Şam'a geliyor ama bitkin, halsiz böyle. Hemen oradaki büyük bir caminin yanına gidiyor. Orada bakıyor bir adam böyle somun ekmekler almış. İşte camiden camiye mi giriyor? Camiden çıkıyor herhalde. Numan'ı öyle görünce Numan'a diyor sen diyor yabancısın herhalde diyor. Nereden geldin? İşte diyor ben Mısır'dan geldim diyor. Adam o somon ekmeği şey yapıyor, kırıyor böyle ucundan bir parça. Ya açsındır diyor, al diyor bunu ye. Numan alıyor onu, yemeye başlıyor. Hem de çok güzel iştahla yiyor. Çok halsiz bitkin ya. Orada bir duvar dibinde uyuyakalıyor. Uyuyakalınca o rüyasına giren o büyük zat hemen Numan diyor, tamam diyor, kısmetini aldın diyor. Hadi diyor oğlum sen kalk memleketine git. Ya hiçbir şey anlamıyor. Acaba diyor yani hayal mi görüyorum, ne bu diyor. Kalkıyor, abdestini alıyor, namazını kılıyor. Sonra geliyor, duruyor, bakıyor yine aynı. Bu sefer diyor herhalde bunda bir hikmet var diyor. Tekrar yola koyuluyor, memleketine geliyor. Gelirken de yine kara kara düşünüyor. Şimdi ben hanıma ne diyeceğim? Yine bir ton bağıracak bana işte. Geliyor eve ki gerçekten karısı diyor sen delisin diyor. Sen akılsızsın diyor. Bir rüyaya amel ettin diyor. Ta nerelere gittin diyor. Yani bir parça ekmek için mi diyor gittin oralara diyor. Yazıklar olsun diyor. Bizi de diyor sefil sefil perişan ettin diyor. Yine bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Adamın moralini bozuyor. Numan yine yeter ki hani karısıyla kötü olmamak, öyle laf vermemek için yine odasına çekiliyor, yatıyor. Tam uyuyor. Bu sefer o zat yine görünüyor. Oğlum diyor kalk diyor. Başını koyduğun yeri kaz, kısmetin orada diyor.
Uyanıyor, yine karısına diyor. Diyor ki işte böyle böyle gördüm diyor. İşte başımı koyduğum yeri diyor kazmam lazım. Kısmet oradaymış. Karısı da alay ediyor. Kaz kaz diyor. Belki diyor mezarın olur. Yani alay ediyor karısı onunla ama o yine de o rüyasında gördüğü kişinin sözünü tutuyor ve yeri kazmaya başlıyor. Kazıyor, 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 kazıyor. Böyle diyelim ki 1 metre kadar kazıyor. Karısı bakıyor ki bayağı kazmış. Ver ver diyor. İstersen diyor biraz da ben kazayım yine dalga geçerek. Çıkanlar da biraz da bana verirsin diyor. Hayır diyor, ben yorulmadım diyor. Devam edeceğim diyor. Kazıyor, kazıyor. Kazmanın ucu bir sert bir şeye değiyor. Biraz daha kazıyor. Bakıyor ki bir mermer kapak. Tutuyor, bütün kuvvetini kullanarak o mermer kapağı böyle çekiyor. Bakıyor içerisinde böyle çil çil altınlar. Bir dünya altın. Hemen karısı görüyor, havalar açıyor. Oh diyor, nihayet diyor, şimdi artık refah içinde yaşayacağız, mutlu olacağız. Numan diyor ki hanım diyor, bu bizim değil diyor. Bu biz hep buralar diyor hükümdara ait. Ben diyor bunları gidip ona söylemem lazım. Karısı yalvarıyor, ya yapma efendi, yapma, gitme, bak ne kadar güzel. İşte rahat geçineceğiz bundan sonra. Bak çocuğunu da istediğin gibi okutursun falan. Böyle ikna etmeye çalışıyor. Fakat Numan bu sefer karısını dinlemiyor. O altınlardan alıyor eline, o bölgenin hükümdarına çıkıyor. Hükümdara diyor ki böyle böyle diyor, ben diyor işte böyle bir altınlar buldum. İşte bunları size bildirmek istiyorum diye söylüyor. Hükümdar diyor ki yani karşılığında bir şey istiyor musun diyor. Ya gönlünüzden ne koparsa ben bir şey istemiyorum. Yani bunlar hepsi sizin diyor. Hükümdar altınları alıyor, bakıyor çok eskiye benziyor. Ya diyor bunlar hangi devre ait acaba diyor. Anlayan kişileri çağırıyor. Diyor ki bunu bir okuyun bakayım, bunun üzerinde ne yazıyor? Hangi devrine ait diyor. Onu parayı, o çil altını okuyabilenler diyor ki orada yazıyormuş ki bu altın Hazreti Allah'ın Kur'an'ı çok sevdiği için, Kur'an'a çok saygı duyduğu için Numan'a hediyesidir yazıyor. Bakıyor onun getirdiği kaç tane altın sayısı, hepsinde öyle yazıyor. Hemen adamlarına emir veriyor. Gidin diyor diğer altınlardan da diyor getirin bana diyor. Bakayım onlarda ne yazıyor. Bakıyorlar onlarda da aynı. Yani çıkan o mermerin içinden çıkan altınların hepsinde Numan'a hediyedir yazıyor. Bu sefer hükümdar diyor ki sen diyor ne kadar diyor Allah'ın sevgili kulusun diyor. Sana diyor böyle hediye göndermiş. Biz diyor o altınlardan alamayız. O altınların hepsi senin.
Numan da sevinçle evine geliyor. Eşine anlatıyor. Eşi de tabii çok seviniyor. Ve ondan sonra Numan çok mutlu, çok ferah bir şekilde yaşamaya başlıyor. O içindeki okuma arzusunu olduğu gibi çocuğunu yetiştirmek için harcıyor. Çok büyük hocalardan, alimlerden dersler alıyor. O devrin çok büyük bir bilgini oluyor çocuk. Numan da ömrü boyunca, yani ölene kadar ferah içinde yaşıyor. İnsanlara faydalı oluyor. Böyle düşkün olanlara yardımlar ediyor. Yani o Kur'an sevgisinin, Kur'an aşkının bu dünyadaki mükafatını da görüyor.